Evet arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün size State of Survival'da yeni bir telafi kodu paylaşacağım. Elime geçtikçe hızlı bir şekilde paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz elime geçmeden paylaşamam. Bazı arkadaşlarımız şey diyor, telafi kodunu senin videon paylaştıktan sonra zaten benim haberim var. Ben şey yapıyorum, kullanıyorum falan. Arkadaşlar telafi kodunun süresi var. Yani paylaşıldıktan bir gün sonra da paylaşılsa bir sıkıntısı olmaz. Ama işte müsait olduğum zamanlarda ve elime geçtiği zamanlarda da paylaşıyorum. Yani sonuçta hızlı bir şekilde elime geçse hızlı bir şekilde paylaşırım. Şimdi arkadaşlar yeni geldi. Yani yeni şu anda öğle saatlerinde mesela uyandım mesela, direkt gördüm. Direkt sizinle paylaşmaya çalışacağım. Şu anda paylaşacağım zaten. Öncelikle şurada hayatta kalma görevi, istihbarat görevlerini bitireyim. İstihbarat görevlerini arkadaşlar biz kesinlikle yapın. Bakın içinde kahraman kartları falan çıkıyor. Bunlar çok önemli. Mesela gerçekten çok biriktiriyorum ben yani illaki mesela medi kartları. Medi kartları bayağı fazla çıkıyor, öyle böyle değil. Ama diğer kartlar yani şey olarak medi kartlar bir tek sarı destansı kahraman olarak medi kartları çıkıyor. Diğer hero'lar olarak da zaten pembe, kırmızı hero'lar, bir de mavi hero'ların kartları çıkıyor. Onları da küçümsemeyin, sonuçta onların da özellikleri kötü değil. En azından hiç olmamasına rağmen yatırım yapmayan arkadaşlar için bu görevleri, istihbarat görevleri kesintisiz bir şekilde yapsın. Çünkü inanın çok iyi bir şekilde verimli oluyor. Şunu bitireyim arkadaşlar. Yazacağım kodu size. Burada mesela bakın bayağı kart alınıyor yani. Şunu sonra yaparım. Size şimdilik kodu paylaşayım arkadaşlar. Sonra yaparım ben görevleri.
Siz bekletmeyelim. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar profile tıklıyoruz. Profile tıkladıktan sonra ayarlar diyoruz. Hediye telafisi diyoruz. Buraya Mathematics yazıyoruz. Telafi diyoruz. Mail yoluyla bize hediyelerimiz geliyor. Ondan sonra maile geçiyoruz. Maile geçtikten sonra sistem diyoruz. Buradan 300 kapsül ve gelişmiş kahraman aramayı alıyoruz arkadaşlar, 2 adet. Güle güle kullanın arkadaşlar. Yeni telafi kodlarını size hızlı bir şekilde paylaşacağım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
ਦੇ ਦੇਖਣੇ ਕਾਰਨ।